<clears throat> Evet. Fındıklarımızı kırdım. Gördüğünüz gibi kabuğunu da tam yarısını aldım, yarısını da full dolu. Görmüş olduğunuz gibi kabuğu da ince, gayet ince. İçi dolgun. Yani bir çekme olacağını zannetmiyorum. 55-56 randıman rahat var. Hayırlısı olsun. Efendim. Geliyorum birazdan. Bir çekimi yapayım. 55-56 randıman gelir rahatlıkla bu sene. Görmüş olduğunuz gibi. Allah bereket versin. Evet, kabuğundan çıkardım. Gördüğünüz gibi. Tanelerimiz gayet güzel. Yani muhteşem bir fındık var. Yani 25 kuruşu rahatlıkla kaplayacak şekilde. 56 randıman bekliyorum ben bu sene. Hayırlısı olsun.